Karavanlar ne tür konforlar sağlar? İşte tüm bu detaylar haberimizde.
Salgınla birlikte kalabalıktan uzak tatili yapmayı tercih edenlerin karavanlara olan ilgisi arttı. Birçok minibüs ya da panelvan sahibi araçlarını dönüştürmek için atölyelerin yolunu tuttu.
Doğada olmak, doğaya daha yakın olmak adına böyle bir hayalimiz vardı. Aracımızı yaptığımız araştırmalar sonucunda karavana dönüştürmeye karar verdik.
Aracı müşterimiz getiriyor. Biz sadece dönüşümünü yapıyoruz. Dönüşümünü yaparken karşı tarafın talepleri doğrultusunda bir proje ve liste hazırlanıyor.
Yaklaşık 2 ay süren tasarım çalışmaları sonucunda ortaya bir evi aratmayacak nitelikte araçlar çıkıyor.
Atölyenin en pahalı motokaravanlarından bir tanesinin içerisindeyiz. 800 bin liralık bir araçtan bahsediyoruz. İç dizaynıyla dikkat çekiyor özellikle. Öncelikli olarak yatak odasını göstereceğim sizlere. Çift kişilik bir yatak ve televizyon mevcut bu bölümde. Aynı şekilde baktığımızda burada gördüğünüz perde sayesinde bölüm tamamen izole edilebiliyor.
Bu bölümde aracımızın ortam ısıtmasını ve su ısıtmasını sağlayan bir cihazımız var. Yanında emniyetli prizlerimiz var. Bu bölümde aracın yaşam alanında oturmada ve yemek yemede kullanabileceği alan. Aynı zamanda masamız hareketli olduğu için masayı aşağı doğru bastırıp buraya çift kişilik yatağa dönüştürebiliriz.
Araçların montajı 150 bin liradan başlıyor. Tercih edilecek ürünlerin kalitesine göre milyonlarca liralık motokaravanlar dahi tasarlanabiliyor. Ergonomik bir karavanda günlük ihtiyaca cevap verebilecek temel malzemeler yer alıyor. Ancak daha lüks bir araç için güneş panelleri, havalandırmalı duşakabinler, ısıtma cihazları ve daha birçok seçenek bulunuyor.